Katliam ve savaşlara karşı Roboski için vicdani ret ver. Her sene düzenli şekilde Roboski için vicdani ret ver çağrılarımız oluyor. Elbette bu sene de çağrımızı yenileyeceğiz. Peki e, her sene çağrısını yaptığımız vicdani ret nedir? Hangi sözleşmelerden kaynağını alır ve Türkiye Devleti vicdani redle ilgili nerede duruyor? Bu zamana kadar neler yaptı? E, ne durumdayız? E, çağrımızı yapmadan e, şu an Türkiye'de kapanmış olan Vicdani Red Derneğimizin hazırladığı el kitabından e, bu konuda kısa bilgilendirmeyi de kamuoyuyla paylaşmak isterim. Vicdani red en basit anlamıyla e, politik görüşler, inanç, ahlak ya da felsefi değerler e, nedeniyle zorunlu askerliği reddetmektir. Vicdani veya dini gerekçelerle askerlik e, yapmamak din ve vicdan özgürlüğü kapsamında bir haktır. Türkiye'de askerlik zorunlu mu? Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın yetmiş ikinci maddesine göre e, vatan hizmeti ve her Türk'ün hakkı ve ödevidir. Bu hizmetin silahlı kuvvetlerde veya kamu kesiminde ne şekilde yerine getirileceği veya getirilmiş sayılacağı kamuda düzenlen, düzenlenir. iki bin on dokuz yılı Haziran ayında çıkarılan yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı Asker Alma Kanunu'na göre ise Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan her erkek askerlik hizmeti yapmaya mecburdur. Yani askerlik zorunludur, ancak bu yükümlülük sadece erkek vatandaşlara yüklenmiştir. Ee, söz konusu kanunun üçüncü maddesine göre askerlik çağı nüfus kayıtlarına göre her erkeğin yirmi yaşına girdiği yılın Ocak ayının birinci gününden başlayan ve kırk bir yaşına kadar girdiği yılın Ocak ayının birinci gününde biten süreyi e, kapsamaktadır. Yani Türkiye'de zorunlu askerlik uygulaması bulunuyor, vardır. Türkiye'de vicdani ret hakkı var mıdır? Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda ve yasalarında vicdani nedenlerle askerlik yapmayı reddetmek bir hak olarak düzenlenmemiştir. Ancak anayasanın yirmi dördüncü maddesine göre herkes e, vicdan, e, dini inanç ve e, kanaat hürriyetine sahiptir. Kimse ibadete, dini ayin ve törenlere katılmaya, dini inanç ve kanaatlarını açıklamaya zorlanamaz. Dini inanç ve kanaatlarından dolayı kınanamaz ve suçlanamaz.
Anayasanın yirmi beşinci maddesine göre ise herkes düşünce ve kanaat e, hürriyetine sahiptir. Her ne sebep e, ve amaçla olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz, düşünce ve kanaatleri sebebiyle kınanamaz ve suçlanamaz. Vicdani ret hakkı temel insan hakları arasında yer alan din ve vicdan özgürlüğünden doğan bir haktır. Bu nedenle de vicdani ret hakkının anayasal dayanağı olarak anayasanın yirmi dört ve yirmi beşinci maddesi esas alınmaktadır. Ayrıca Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi'nde de vicdani ret hakkı sözleşmeye taraf tüm ülkelerin vatandaşlarına e, tanımak zorunda olduğu haklar arasında bulunan din ve vicdan özgürlüğü hakkı kapsamında değerlendirilmektedir. Bu nedenle her ne kadar mevzuat düzenlemesi olmasa da Türkiye'de e, imzacısı olunan uluslararası sözleşmeler kapsamında tabii vicdani ret hakkının olduğunu söylemek doğrudur. Ancak Türkiye'de vicdani retçilerin askerlikten muaf tutulmak için başvurabileceği bir mekanizma bulunmamaktadır. Vicdani ret hakkının ne şekilde kullanılacağı yönünde yasal düzenleme e, yapılmaması sebebiyle, sebebiyle de vicdani ret hakkı sürekli olarak ihlal edilmektedir. Uluslararası vicdani ret var mıdır? Türkiye'de bağlayıcılığı nedir? Türkiye taraf olduğu e, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin e, dokuzuncu maddesinde ve Birleşmiş Milletler Medeni ve e, Siyasal e, Haklar Sözleşmesi'nin on sekizinci maddesinde düşünce, düşünce, vicdan ve din özgürlüğü hakkı düzenlenmiştir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne göre düşünce, din ve vicdan kelimeleriyle ifade edilen değerler belli bir düzeyde kudret, ciddiyet, bütünlük ve öneme sahip görüşler ile dini, felsefi, ideolojik inançlar bir bütün olarak her türlü kanaat, inanç, görüş, felsefi öğreti gibi bireyin fikir ve e, düşünce dünyasına yer alır. Sözleşmede belirli bir düzeyde soyut olarak düzenlenen hakkın koruma kapsamı sözleşme organlarının işlem ve yorumlarıyla belirlenmektedir. Örneğin AHİS'te e, düzenlenen hakkın kapsamı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarıyla somutlaşmaktadır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin iki bin on bir yılında verdiği Bayathan e, ve Ermenistan kararında vicdani ret hakkının e, sözleşmenin dokuzuncu maddesinde yer alan din, düşünce ve vicdan özgürlüğünden doğduğu kabul edilmiştir. Bu karardan sonra Mehmet Tarhan, Halit Savda, Yunus Erçep ve Fethi Demirtaş'ın Türkiye aleyhine gerçekleştirdiği başvurularda da mahkeme başvurucular vicdani ret hakkı tanı, e, tanıma, e, tanımamasının sözleşmenin dokuzuncu maddesinin ihlal olduğunu hükmetmiştir. Mahkeme ayrıca vicdani retçilerin Vicdani retçilerin sonu gelmez yargılamaya maruz kalmasının sözleşmenin üçüncü maddesinde düzenlenen insanlık dışı ceza ve muamele yasağının e, ihlali olduğunu hükmetmiştir. Anayasanın doksanıncı maddesine göre yukarıda sayılan sözleşme hükümleri kanunların üzerindedir ve kanunlar sözleşmedeki bu haklara aykırı ise kanun hükmü uygulanmamalı, sözleşmeye göre işlem yapılmalıdır. Yani uluslararası insan hakları hukukun tanıdığı, e, tanıdığı, e, e, hukukun tanıdığı vicdan ret hakkını Türkiye Devleti de vatandaşlarına tanımak zorundadır. Ben Kürtlere karşı bir süre savaştıktan sonra Kürt gerilla güçlerine esir düşmüş, uzunca zaman gerilla güçlerinin yanında kaldıktan sonra kimliğimle yüzleşmiş ve geri Türkiye'ye döndüğümde de beni tekrar silah altına almaya kalktıklarında silah almayı reddetmiştim. Daha sonra da vicdani ret mücadelesinin bir parçası olarak mücadelemi e, Roboski'ye kadar sürdürdüm. E, Roboski için vicdani ret ver şiarıyla anılan kampanya, Roboski'li gençlerin askere gitmek istememesi ve bir alternatif aramaların üzerine ortaya çıkmıştı. Kampanyamız önce vicdani ret atölye çalışmaları, bilgilendirme ve ardından da askere gitmek istemeyenlerin vicdani ret açıklamalarıyla devam ediyordu. Türk devletinin katliamına uğrayan Roboskilerden onlarca insan vicdani redlerini açıkladı. E, Roboski'den ilk vicdani retçi de Roboski katliamında kardeşi Celal Encü'yü kaybeden İsa Encü'ydü. Bu ihtiyaç bugün daha hayatı anlama gelmiştir. Sadece Roboski gençler için değil, tüm Kürt gençleri, hatta coğrafyamızda yaşayan tüm insanlarımız için de bu böyledir. Çözüm sürecinin kendine rant sağlamadığını, e, iktidarda kalmak için e, bir artı oluşturmadığını gören hükümet, eşi görülmemiş bir savaşın startını vermiş durumdadır. A K P koalisyon hükümeti öyle çok suça bulaştı ki artık hükümetsiz e, şekilde yoluna devam etmeyi e, seçenek olarak dahi görmüyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın Erdoğan'ı A K P ortaklarıyla beraber tek adam diktatör, diktatöryasını oluşturdu. Ve bu diktatörya şu iki dinamik üzerinde yükseldi. İlki tekrar Kürtlere karşı apansız bir savaş başlatıldı ve hemen ardından sahte bir darbe girişimiyle sarsılan iktidar ve otoritesini bu iki denklem üzerinden düzeltti. A K P koalisyon hükümeti tüm bunları yapabilmek için iç savaşı kendi iktidarı için araçsallaştırdı. Bunlar da yetmeyince Ayasofya'ya, Yunanistan'a, Ermenistan'a savaş derken Türkiye Devleti'nin sözde bekasını Suriye'den Afrika'ya kadar dayandırdı.
Kendi fanatik kitlesi dışında bu savaş koalisyondan kimse mutlu değil ve tepkiler çığ gibi büyüyor. Günümüzde e, savaşlarda ne kadar teknik kullanılırsa da sonuçta insan olmadan teknik hiçbir işe yaramaz. Yani insan olmasa savaşlar yürümez, felç olur ve sonuçta durur. O yüzden bugün bu tek adam diktatöryasından ve onun ortaya çıkardığı savaştan kurtulmak için en etkili yollardan birinin de vicdan ret olduğunu düşünüyorum. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin iki bin on bir senesinden beri Türkiye Devleti'nin vicdan ret yasası çıkarması ile ilgili çağrısını yenilemektedir. Türkiye Devleti Avrupa Konseyi üyesi bir devlet olarak vicdan ret yasasını çıkarmakla hükümlüdür ama yeni yeni bahanelerle bu durumu erteleyip duruyor. Her ne kadar vicdan ret yasasını çıkarmak istemese de anayasanın doksanıncı maddesi herhangi bir yasal düzenleme dahi yapmadan vicdan reddin yasallığını ortaya koyuyor. Uluslararası sözleşme ve yasalar anayasa, e, anayasanın doksanıncı madde e, ile iç yasalarımızın parçası haline gelmiştir. Yasaları yapmayarak suçlarına her gün bir yenisini ekleyen Türkiye devlettir. Bunu unutmayalım. Çünkü iktidarını sürdürebilmek için savaşa muhtaçtır. Bu yasalar ise meşruluğu bulunmayan bu savaşı sorgulatacaktır. Hepimiz iyi biliyoruz ki milyonlarca asker kaçağı var. Ee, bir o kadar da askere gitmek istemeyen, savaşa dahil olmak istemeyen insanlar var. Türkiye Devleti Avrupa Konseyi Bakanlar, Bakanlar Komitesi tarafından yaptırım alacağını bile bile bu yasaların çıkarılmaması e, bu yüzdendir. Bu söylediklerim hep aklınızın bir köşesinde dursun. Çünkü iç savaştan kurtulup barış içerisinde yaşamak istiyorsak bu bilgiye ve ça- e, çağrıya sarılmak zorundayız. Roboski katliamı ve sonrasında yaşananlar aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin Kürtlere, e, Kürtlere karşı yüzyıllık soykırım politikalarının A K P ve ortaklarının oluşturduğu hü-, e, hükümetlerin eli sürdürülmesinden başka bir şey değil. Roboski katliamı sonrası bir daha e, böyle benzeri şeylerin olmayacağını düşünürken hükümetin politikaları sayesinde Kürtlerin her günü Roboski oldu. Önce sınırların içerisinde, Kürt şehirleri içerisinde yüzlerce, binlerce insanlar e, yok edildi. İnsanlar diri diri yakılarak öldürüldü. Ardından ise dünyanın en çirkin teröristleri donatılarak Rojava'ya, Rojava ve Şengal'de Kürtlere karşı soykırım politikaları devreye sokuldu. Bu yüzden binlerce insan katledildi ve hala da Çocuk, yaşlı ayırt etmeden katliamlar devam ediyor. Hatta birkaç gün önce Tişrin Barajı ve Şirin Beldesi arasında arasındaki yolda araçlarının üzerinde basın yazısının olmasını dahi yok sayan Türk devleti SİHA'ları ile Nazım Daştan ve Cihan Bilen adlı gazeteci, gazetecileri canice katletti. Şimdi elbette Türk devletinin yürüttüğü bu savaşı, katliamı, e, Kürtlere dönük soykırım çabalarının bitirile, bitirilebilmesinin, silahların susması, barışın sağlanması, akan kanın durdurmasının tek yolu vicdan red değil ama en etkili yollardan bir tanesidir. Savaşlar insan kaynağı olmadan yürütülemez. Savaşı besleyen insan kaynağını kesmek, savaşları durdurmak anlamına gelir. Düşünün ki Türkiye ve Kürdistan'da yaşayan Kürtler, Türkler, Araplar, Lazlar, Rumlar, Ermeniler ve diğer halklar bu alçakça savaşı, katliamı, soykırım politikalarını sürdüren Türk ordusuna katılmayı, silah kaldırmayı, savaşın parçası olmayı reddetseler, ülkede nelerin değişebileceğini düşünebiliyor musunuz? Bu yüzden vicdan reddin toplumumuzda kitleselleşmesi en temel ihtiyaçlarımızdan biridir. Savaş karşıtları, barış savunucuları, insan kanının dökülmesini istemeyen herkesin bu süreçte elini değil gövdesini bu yola koyması ve toplumumuzu bilinçlendirmek, savaş olan desteklerini sönümlendirmek, büyük çaba sarf etmesi, bunun için büyük çaba sarf etmesi en elzem görevlerimizden biridir. Kürt halkına yürütülen soykırımın durdurulması ve toplumsal barışımızın tekrardan inşa edilmesi için tarihi bir sorumluluk ile karşı karşıyayız. Unutmayalım. Ee, unutmayın, soykırımlar yaşanırken susup saklanıp köşesine çekilenler, çekilenleri tarih asla affetmeyecek ve soykırımcılar ile birlikte anılacaklardır. Roboski katliamının on üçüncü yıl dönümündeyiz. on dokuzu çocuk olmak üzere otuz dört sivil Kürt köylüsü Türk devleti tarafından acımasızca katledildi. Katliamdan bu yana yıllar geçmesine rağmen katliamdan sorumlu tek bir kişi dahi ceza almadı. Aksine biz Roboski mücadelesi veren aktivistler ve Roboski aileleri sırf Roboski için hak ve adalet mücadelesi verdiği için cezalandırıldık. Hapishanelere atıldık. Sürgünlere çıkmak zorunda bırakıldık. E, yıl dönümü vesilesiyle e, acılı Roboski aileleriyle dayanışma duygularımızı buradan bir kere daha belirtiyoruz.
Katilleri ise lanetliyoruz. Roboski'de yapılanlar insanlık suçudur. Kimse rahat olmamalı. Biz hem öldürdük hem dosyayı kapattık diye kimse sevinmesin. Bu katliam, e, bu katliamın emrini verenler de, emri uygulayanlar da en sonu cezalandırılacaklar. O zamana kadar mücadele vermeye devam edeceğiz. Roboski katliamının on üçüncü yıl dönümü için yürüttüğümüz Roboski için Vicdani Ret Ver kampanyası vesilesiyle kamuoyuna bir kere daha çağrıda bulunuyoruz. Kürt halkına karşı bu alçakça soykırım savaşını yürüten, insanlık ve savaş suçu işleyen Türk Silahlı Kuvvetlerine katılmayın. Ordunun silahını kaldırmayın, katliamlara ve soykırımlara ortak olmayın. Vicdani redlerinizi açıklayarak savaşın, kanın, katliamın, gözyaşın değil, barışın, kardeşliğin, huzurun tarafında olun. Roboski katliamının on üçüncü yıl dönümü vesilesiyle yürüttüğümüz Roboski için Vicdani Ret Ver kampanya çağrımıza cevap veren ve vicdani redlerini e, açıklayan Roboski ailesinden Sezai Encü ve Urfa'nın Suruç ilçesinden olan Şiyar Sağ arkadaşlarımızın vicdani red deklarasyonlarını da sizlerle paylaşıyoruz.
Ben Şiyar Sağ, yirmi sekiz yaşındayım. Türkiye'de yaşayan Kürt halkının bir mensubuyum. Türkiye'de Kürt halkına yüz yıldır intikam, katliam ve soykırım politikaları uygulanıyor. Koçgiri katliamı, Zilan katliamı, Ağrı katliamı, Dersim soykırımı, Çorum, Maraş ve kalbimizde derin yarası olan Roboski katliamını bunlara örnek olarak gösterebiliriz. Bu uygulamalar ordu ve polis tarafından yürütülüyor. Mensubu olduğum Kürt halkına karşı bu politikaları yürüten ordunun bir parçası olmak istemediğim için sürekli olarak Türkiye'de polis ve jandarma tarafından baskı ve gözaltına maruz kaldım. Yukarıda da belirttiğim gibi halkımıza karşı neredeyse bir asır süren ve hala devam eden baskı, zulüm, inkar ve katliamlara maruz kaldığı için bu zulüm ve katliam politikalarına karşı mücadele yürüten birçok hareket, parti ve örgüt ortaya çıktı. Bunlardan biri de P K K'dir. Halkımıza birçok bireyi de dayanılmaz bu zulme karşı mücadele yürütmek için dağa çıkmıştır ve P K K'ye katılmıştır. Halkımıza karşı geliştirilen bu zulme karşı P K K'ya katılmış olan aile fertlerimden biri de teyzemdi. Türkiye'de aile bireylerinden biri bu zorbalığa karşı çıkıp da dağa mücadeleye giderse, ailenin diğer tüm fertleri polis, asker tarafından sürekli tacize maruz kalır. Ben de bununla ilgili olarak birçok kez ta- polis tarafından gözaltına alınarak savcı karşısına çıkarıldım. Düşünün ki halkımıza ait yöresel elbiseleri giymek dahi suç unsuru olarak görülüyor. Güney Kürdistan bölgesinde giyilen Kürt folkloruna ait kıyafeti giydiğim için on yedi yıl hapis cezası ile yargılandım.
Türkiye'de Kürt halkı olarak değerlerimizle yaşamak, kimliğimizi, dilimizi savunmak ve konuşmak imkansız hale gelmiş durumdadır. Kendi halk değerlerimize sahip çıkmak neredeyse tümüyle suç kapsamına alınmış. Ben de duyarlı bir Kürt genci olduğum için hakkımda birçok soruşturma açıldı. Bir taraftan halkımıza karşı birçok savaş suçu işlemiş ordunun bir parçası olmak istemediğim için sürekli tacize ve gözaltına maruz kalıyordum. Diğer yandan değerlerimize sahip çıktığım için de tutuklamayla karşı karşıya olduğum için Türkiye'den, evimden, ailemden, arkadaşlarımdan ayrılarak kaçak yollarla Avrupa'ya çıkmak zorunda kaldım. Buradan tekrar ediyorum ki halkımızı, değerlerimizi, kimliğimizi inkar eden, bu yüzden de halkımıza karşı savaş ve insanlık suçuna varan katliamlar yapan Türk ordusunun bir parçası olmayı, zorunlu askerliği reddediyorum. Roboski katliamının on dördüncü yıl dönümü vesilesiyle gerçekleşen Roboski için vicdani reddini ver kapsamında vicdani reddimi açıkladığımı kamuoyuna duyuruyorum. Roboski bir daha asla. Vicdani red temel haktır. Şiyarsa.
Ben Sezai Encu, yirmi altı yaşındayım. Ben Roboskiliyim. Kamuoyu her ne kadar bizi yirmi sekiz Aralık iki bin on bir tarihinde Türkiye Devleti'nin yapmış olduğu Roboski katliamıyla tanımış olsa da ailemiz ve köylerimiz daha önce de benzer katliam ve saldırılara maruz kaldı. Kürt olduğumuz için bizim başımıza gelmeyen bela kalmadı. Anlayacağınız Roboski'de yaşadığımız facia değildi ve öyle görünüyor ki Roboski sonrası yaşadıklarımıza baktığımızda sonda olmayacak tarihte defalarca benzer katliamlar, sömürgelere maruz bırakıldık. Daha önceki yıllarda ve doksanlı yıllarda da köyümüz, ailemiz, köylerimiz katliamlardan üzerlerine düşeni almıştı. doksanlı yıllarda Türk devleti tarafından zorla boşaltılan on binlerce köylerden biri de yaşadığımız köydü. P K K kampları köyümüze yakın olduğu için devlet köyümüze rahat vermiyordu. Zorla koruculuğu bize dayatıyordu. Bu yüzden köyümüze sık sık baskınlar yapıp köy meydanlarında akrabalarımıza ve köylerimize işkence, kaba dayak atıyorlardı. Birçok insanımız bu dönemde tutuklanarak işkencelere maruz kaldı. P K K kampları köyümüze yakın olduğu için bir ke-, birçok kez Türk ordusu ile P K K arasında yaşanan çatışmaların arasında kaldık. Bir kardeşim bu çatışmaların ortasında kalarak yaşamını yitirdi. Bir kardeşim de ağır yaralandı ve bugün kendine bakmaz durumda. Ailem, ailem olmazsa tek başına yaşamını sürdürmeyecek durumda kaldı. Koruculuk dayatmasını ve sürekli işkenceye uğramak istemeyen birçok köylülerimiz bu senelerde Irak veya ya da İran'a sığınmak zorunda kaldı. Ayrıca gide, gidebilenler Türkiye metropollerine kaçmak zorunda kaldılar. Türk ordusu köyümüzde istediği sonucu almayınca köyümüzü bombalayıp yaktı. Hiçbir yere gidemeyen bizler ve köylerimiz bombalama sonrası esir gibi bir karakolun bahçesine yerleştirildik. Orada birçok saldırılara maruz kaldık. Daha sonra bizim gibi benzer durumu yaşayan köylüler ile kendimize yakın bir köye yerleşip yaşamaya çalıştık.
Türkiye devleti ve ordu, ordusu bize hiçbir zaman rahat vermedi. Her fırsatta hayvanlarımızı katlediyorlar. Direkt ya da direkt köylerimizi öldürüyorlardı. doksanlı yıllarda birçok akrabalarımızı, köylerimizi katledenler bunu az bulmuş olacak ki Roboski yaylasında sınır ticareti yapan on dokuzu çocuk otuz dört akrabamızı acımasızca katlettiler. Biz katliamı duyup da yardıma, yardım için sınıra koştuğumuzda yine askerlerin saldırısına maruz kaldık. Her şeye rağmen katliam bölgesine ulaştığımızda korkunç bir manzarayla karşılaştık. Üç ayrı bölgede akrabalarımızın paramparça olmuşlardı. Bombalar ile öyle vurmuşlardı ki parçalar dahi toplayamadık. Hepimiz şok olmuştuk. Kar, soğuk, fırtına ve her yer kanlı cesetlerle doluydu. Her şeye rağmen bulunduğumuz battaniyelerin içerisine akrabalarımızı sardık. Katırlarımıza, traktör romorklarımıza yükleyip getirdik. Dünya başımıza yıkıldı zannettik. Türk ordusu o gün yaşamı mahşer günü etmişti. O travmayı hala yaşıyoruz. Uykular bize haram oldu. Ölülerimizle yatıp ölülerimizle kalkıyorduk. Yaşadığımız katliamın üzerine devlet örtmeye çalışıyordu. Bizler adalet ve hak mücadelesi başlattık. Mücadelemiz görünür olmaya başlayınca devlet, jandarma, savcılar, hakimler bu sefer bize yönelmeye, saldırmaya başladı. Bu yüzden sürekli soruşturmalara, gözaltılara, saldırılara maruz kaldık. Devlet yaptığı katliamın görünmemesini istemiyordu. Bu yüzden bizi susturmaya çalışıyordu. Bir taraftan mücadele saldırıları vardı. Bir taraftan da bizler büyüyorduk. Halkımıza karşı saldırıların ortasında büyümüştük. Ve bu Türkiye zorunlu askerlik olduğu için ben de askerlik çağına girdiğim için beni askere çağırıyorlardı. Ben, ailem, halkım bu ordunun halkımıza karşı geliştiği korkunç saldırıları altında büyümüştük. Burada halkımızdan, köylerimizden, ailemizden ona onca insanı katleden sonra beni askere çağırıyorlardı. Bu kadar yaşadığımız şeylerin sorumlusu olan ordunun asla parçası olamazdım. Bu yüzden kaçak yollardan Türkiye'den çıkarak Avrupa'ya geldim. Aslında Türkiye'de Kürdistan'da vicdanımı reddimi açıklayacaktım. Ama her şey o kadar hızlı gelişti ki şimdi Roboski katliamın on üç yıl dönümü vesilesiyle bir kere açık söylüyorum ki halkımız, insanlarımız, köylerimizi, ailemizi yok eden, öldüren, katleden Türk ordusuna asla parçası olmayacağım. Halkımıza yönelmiş olan o silahla, silahla asla kaldırmayacağım ifade ederek vicdanımı, reddimi buradan sizin aracıyla tüm kamuoyuna duyuruyorum. Sezai Encü.